Bugün elimizdeki kaynaklara, özellikle de Türkiye'de Sambo, Başlangıç, Gelişim ve Gelecek Vizyonu metnine dayanarak e, Türkiye'deki Sambo sporuna derinlemesine bir bakış atıyoruz.
Evet.
Amacımız aslında şu: bu Sovyet kökenli dövüş sistemi Türkiye'de nasıl tutundu, kimler başı çekti ve tabii şu meşhur iki bin yirmi beş ilk Türkiye Şampiyonası ne gibi bir etki yarattı, biraz bunu konuşalım istiyorum.
Tabii başlamadan çok kısa sambo neydi onu bir hatırlatalım belki. Judo, jiu-jitsu, güreş, e, pek çok farklı stilin bir sentezi aslında.
Hı hı.
İki ana dalı var genelde bilinen, sportif sambo ve bir de combat sambo. Elimizdeki bilgiler de zaten Türkiye'de bu spora ilginin giderek arttığını net bir şekilde gösteriyor.
Peki Türkiye'deki hikayesi nasıl başlıyor? Yani ilk tanıtımlar, organizasyonlar, bir federasyon yapısına nasıl kavuşuldu?
İşte burada liderlik konusu gerçekten öne çıkıyor. Kaynaklar özellikle hani Azerbaycan kökenli eski bir sambo şampiyonu olan Kadir Yusufoğlu'nun başkanlığındaki federasyonun rolüne işaret ediyor.
Yani işin içinden gelen biri.
Aynen öyle, sadece yönetici değil, sporun kendisini çok iyi biliyor. Hatta şey deniyor, Sovyet ekolünden getirdiği o antrenman bilgisini hızla adapte etmiş ve kısa sürede bir çekirdek milli takım oluşturmuş. Bu hani dışarıdan bir yöneticinin belki zor yakalayacağı bir ivme.
Vizyoner bir yaklaşım ve tanıtım stratejileri diyebilir miyiz o zaman?
Kesinlikle kilit rol oynamış diyebiliriz.
Peki tek başına mıydı başkan bu süreçte? Yani bir ekip olmalı değil mi? Kaynaklarda başka isimler geçiyor mu?
Tabii ki bir ekip işi bu. Mesela genel sekreter olarak judo kökenli Yahya Karataş ismi dikkat çekiyor. Onun o judodaki sistem kurma tecrübesi, idari altyapının sağlamlaşmasında bayağı etkili olmuş.
Anladım. Sistematik bir yapı yani.
Evet, bir de tabii işin kural hakemlik boyutu var. Orada da Merkez Hakem Kurulu Başkanı Levent Erekinci'nin adı geçiyor. Hakem eğitimleri, kuralların oturtulması, turnuva organizasyonları bu konularda kritik rol üstlenmiş.
Biri vizyon ve teknik derinlik katıyor, diğeri sistemi kuruyor, öbürü de işleyişi sağlıyor. Mantıklı bir iş bölümü.
Aynen. Ve buna ek olarak şey de var, M M A ve Jiu-Jitsu camiasından tanınan isimler İlhan Yalın, Cumhur Solak gibi. Onlar da hem teknik danışmanlık yapmışlar hem organizasyonlara destek vermişler. Belki de en önemlisi farklı branşlarla köprü kurmuşlar.
Hmm.
Bu da Sambo'nun daha geniş bir kitleye, daha çok sporcuya ulaşmasını sağlamış. Yani aslında bu farklı dövüş sporları arasındaki işbirliği büyüme için çok kritik olmuş diyebiliriz.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. iki bin yirmi beş Türkiye Sambo Şampiyonası.
Kaynaklar bunun ilk büyük ulusal organizasyonu olduğunu ve bayağı ses getirdiğini söylüyor.
Kesinlikle bir patlama noktası gibi tarif ediliyor hatta.
Patlama noktası, iyi tabir.
Evet, yani seyirci katılımı yüksek olmuş, medya ilgi göstermiş, sosyal medyada çok konuşulmuş. Bütün bunlar Sambo'nun Türkiye'de artık ciddi bir çıkış yaptığının göstergesi olmuş o dönemde.
Peki şu detay dikkatimi çekti. M M A, judo, jiu-jitsu, güreş gibi çok farklı branşlardan sporcuların bu ilk şampiyonaya yoğun ilgi göstermesi. Bu ne anlatıyor bize?
Bu çok önemli bir nokta aslında. Sambo'nun teknik çeşitliliği belki de Türkiye'deki mevcut dövüş sporları profiline iyi hitap ediyor. Yani farklı disiplinlerden gelen sporcular kendilerinden bir şeyler buluyor olabilirler Sambo'da.
Bir boşluğu dolduruyor belki de.
Olabilir, evet. Farklı disiplinlerden bu katılım, Sambo'nun sadece kendi kemik kitlesine değil, daha geniş bir dövüş sporları camiasına çekici geldiğini gösteriyor. Özellikle Combat Sambo'nun hani vuruşların da olduğu dalın M M A'ye yakınlığı düşünülürse bu ilgi şaşırtıcı değil.
Peki o zaman şöyle bir toparlayalım. Sovyet kökenli, zengin tekniklere sahip bir spor olan Sambo, Türkiye'de işi bilen, vizyoner bir liderlikle ve farklı disiplinlerden gelen güçlü bir ekiple sağlam bir federasyon yapısına kavuşuyor.
Evet. Aynen öyle.
Ve iki bin yirmi beşteki ilk ulusal şampiyonada büyük bir ivme kazandırıyor. Sambo'nun yükselişini adeta tescilliyor.
Çok güzel özetledin. Geleceğe dair hedefler de oldukça net çizilmiş bu kaynaklarda. İşte Sambo'yu ülke geneline yaymak, daha çok kulüpte yapılmasını sağlamak, özellikle uluslararası alanda iddialı olabilecek Combat Sambo dalına yatırım yapmak ve tabii Sambo'nun potansiyel olimpik branş olma hedefi var.
Hı hı.
Bu süreçte Türkiye'nin de güçlü bir aktör olması hedefleniyor.
O zaman hem sana hem de bizi dinleyenlere üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi?
Olur tabii.
Bu kaynaklarda gördüğümüz o farklı disiplinlerin başarılı entegrasyonu ve stratejik liderlik modeli düşünülünce, Sambo, önümüzdeki yıllarda Türkiye'deki genel dövüş sanatları ve sporları dünyasını, hani sadece kendi büyümesinin ötesinde ne gibi özgün şekillerde etkileyebilir, nasıl bir dönüşüm yaratabilir? Bu direkt cevaplanmayan ama akla gelen bir soru sanki.